Dostlarım hepinize merhaba. C F MOTO altı yüz elli M T top limiti kaç? İnternette çok fazla inceleme videosu vesaire görüyoruz fakat net bir top speed videosu galiba çok eski yıllarında, çok eski modellerinde var. Şu an yirmi iki model C F MOTO altı yüz elli M T ile kaç kilometre yapacağız? Şu an onu göreceğiz. Hoppa. Plakayı falan kapatmadım. Umarım başımıza bir şey gelmez. Şimdi neden böyle bir şey yapıyorum? Ben motorunu yıpratan veya da çok hırçın süren bir insan değilim normalde. Fakat dediğim gibi YouTube'da galiba bildiğim kadarıyla bu motorun top speed hızı net bir şekilde, net bir verisi yok. Bundan dolayı size gayet açık, gayet net bir şekilde bir video çekmek istedim. Şu an hiçbir şey yok. Yan çantalar yok, top case yok. Ön camı minimuma indirdim zaten. Verebilecek maksimum performansı verdirmeye çalışacağım şu an. Sizi müzikle baş başa bırakıyorum.
Kırmızı fren, kırmızı bira. Hırlısı hem hırsızı bira. Rada kırmışım ben fıttırırken. Geceler daha acımasız gündüzden der Gencebay. Geceleyin hem dert hem iş hem ey eğlence var. Duygularım karma karışık, uyanırım uykularımdan. Uyuyamamak mı ki geceleri gece yapan buydu kanımca. Takılırım şehrimin kuytularında. Her yerde değişik huylu kadınlar, huysuz adamlar, şuursuz adımlar. Dolaşırım beynimin uydularında.
Dostlar, motosiklet hiçbir şekilde beni şaşırtmadı. Çok rahat bir şekilde yüz seksen kilometre hızlara çıkabiliyor. Fakat tahminim top speed, yani en top noktası iki yüz on kilometre civarlarında. Gösterge göstermiyor çünkü ekran direkt yüz doksan dokuzda sabitliyor. Zaten aşağı yukarı bu süratleri tahmin ettiğim için hiç benim için değişen hiçbir şey olmadı. Video umarım işinize yarar. Videoyu çekmemi istediğiniz, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.
Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun, olsun geceler dolsun yine. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın Olsun, olsun geceler olsun yine. Kızmışım ben, kızmışım bir daha, kızmışım bir daha. Hırslıyım, kaybettiğim şeyler hala beynimin bir kenarında, kenarında. Bir bar taburesi üstünde, Tupac'ın öldüğü yaşta. Bunalım döngüsü başlar, bunalıp döktüğün yaşlar. Geceler hepsinin özü, bebeler gezeler şehrini dolü. Ezeler meselen yaşamak ise kaçarak yaşamak niye? Yaşamak şatafat gibi, yaşamak aramak bir şey. Aramak savaşmak için, başarmak kafanda biter. Bu yazarak anlatılmaz, geceler akla sığmaz. Olurum yarasa, olurum tam bir vampir. Alacakaranlığa yaparım bungee jumping. Gecem siyahi dahi ne olabilir ki rap? Fon müzikken hayatımın hep gecelerdeyim son günüme dek. Son güne dek gelecek gece bekçisi ezel hep.
Esrarın da etkisiyle ışık daha parlar. Çekilir nefesler. Karanlıkta yolum yönüm yıldızlar ve sesler.
Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler olsun yine. Geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neysem. Geceler geceler istemem yarın olsun. Olsun geceler olsun yine.